Kıymetli dostlar, yine bu hafta sizlerle faydalı bir içerik üzerine konuşmak istedim. Hanım kardeşlerimizin çok muzdarip olduğu bir konu. Ne yazık ki her geçen gün birçok sebepten stres, pestisitler, zehirler, genetik yapıdan kaynaklanan meme kanseri çok gözükmekte. Bunlarla alakadar kesinlikle ama kesinlikle hekim tedavimizi, doktor tedavimize devam ediyoruz. Tavsiyelerimi de hekiminize danışarak ben bunu kullanabilir miyim gibi fikirlerini de alarak muhakkak uygulamanızı tavsiye ediyorum. E, ciddi bir konu e, ama şunu söylemem gerekirse artık meme kanseri e, neredeyse e, onda iki, onda bir oranında sürekli gözükmekte. Fakat hanım kardeşlerimiz maşallah çok dirayetler, bu konunun üstesine giderek çok da başarılı sonuçlar alıyorlar. Allah'ın da izniyle musibetten kurtuluyorlar. Yürekten hepsini kutluyorum. Rabbim hepsine şifaları hızlı bir şekilde versin. Endişeye de kapılmasınlar. Evelallah şifası olan gayet de güzel, moralli bir, moralimizi yüksek tutarak halt edebileceğimiz bir hastalık. Rabbim bir kez daha sizlere şifalar versin. Sizlere tavsiye etmek istediğim birkaç bitki çayı var. Ne olur ama ne olur bunları not alın. Örneğin bir kara hindiba. Örneğin bir kırk kilit otu. kırk kilit otu tek haliyle de içebilirsiniz. Ama kara hindiba ile beraber karıştırarak demleme yöntemiyle de içebilirsiniz. Demleme yöntemi sıcak suyu, yani suyu kaynatıyoruz. Sonra biraz bekletiyoruz bir yirmi beş otuz saniye kadar. İçerisine birer tutam aromamıza göre kara hindiba olabilir, kırk kilit otu olabilir, atıyoruz. Özellikle kırk kilit otu metastası önler sevgili dostlar. Çok çok hastalığa şifa olacaktır. Ne olur ama ne olur, ikili üçlü bir gün bunu deneyin. Ertesi gün bunu içiyorum, şunu içiyorum. Kendinize bir program yapın, sayacağım bitki çaylarını. O şekilde gönül rahatlığıyla tüketebilirsiniz. Aynı zamanda sevdikleriniz varsa, dostlarınız varsa bu hastalıklardan muzdarip, onlara da bu videoyu gönderip inşallah Allah'ın da izniyle. Çünkü herhangi bir ürün değil. Yani size yapılmış olan, bu arada onu da söyleyeyim. Ee, çok suistimale açık bir konu. Sizlere bir sürü dolandırıcılar, bizde bir kürü var. Şu kadar fiyata satıyoruz ama görün süper. Hatta bir arkadaşımızın annesi, abi dedi böyle böyle bir arkadaş, bir şifacı varmış. Gayet de güzel hazırlıyormuş. Kanser hastalığı için birebirmiş. Ya dedim şifa Rabbimdendir. Bitkiler, çaylar, bunlar güzel şeyler yani. Denesin. Bir zararı olmayacağını düşünüyorum diye fikir verdim. E abi dedi e, on bin liraymış yalnız dedi. Dedim ya böyle bir şey yapıyorsa zaten dolandırıcılıktır. Yani onda şifa olmaz ki. Benim bahsettiklerim tamamen rahatlıkla aktarlardan alabileceğiniz doğal, hatta kendinizin dahi toplayabileceğiniz şeylerdir. Ne olur böyle dolandırıcılara itimat etmeyin.
İnsanlar artık ahlaklarını kaybetmişler para için. Böyle ciddi bir hastalık meselesinde dahi para düşünüp dolandırmak nasıl bir vicdani ahlak yoksunluğudur? İnanın hani benim e, mantık silsileme oturtamıyorum. Bunu samimiyetimle söylüyorum, oturtamıyorum. Dediğim gibi kekik çayı, zerdeçal karıştırabilirsiniz. İkili üçlü çay şeklinde yapabilirsiniz. Ayva yaprağı, nar kabuğu, elma kabuğu. Genelde dikkatinizi çektiyse böyle göğüsü andıran meyveler zaten. Yani nar, elma, ayva. Hani yaratan da öyle güzel yaratmış ki e, hangi meyveler, hangi şeyler şifa olacaksa tam onlara göre. Örneğin kabak. Kabak tatlısını doğal yöntemle şekersiz, az şekerli yapın. Tahin ne olur? Özellikle özellikle kemoterapiniz bittiyse dediğim gibi hekiminize de danışın. Ceviz, şöyle kabak, tahin, inanın o kadar harika gelecek ki size. Üzerine birkaç damla propolis damlatın. Ne olur? Ne olur ama ne olur? Propolisi damlatın şöyle bir üzerine. Üzerine biraz polen sepeleyin. Arı, doğal kestane poleni sepeleyin. Üzerine şöyle hafiften. Nasıl bir şifa olacak Allah'ın izniyle inşallah. Sevgili dostlar, sedir katranı tadar gibi kullanmanızı muhakkak tavsiye ediyorum. Limonun kendisi, limon kabuğu yine ona beraber çaylarında karışık olarak civan perçemi, bunları gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Sevgili dostlar, araştırmalar yaparken bunlarla ilgili size bilgilerimizi, hangiler hangileri iyi geliyor. Yine sizlerin de faydalı yorumlarınız varsa bırakabilirsiniz. Ben bunları da deniyorum, bunları da muhakkak ama muhakkak tavsiye ediyorum diye fikirleriniz varsa lütfen onlardan da sizlerden de kıymetli yorumunuzu bekliyorum. Civan perçemi ile alakadar da bir kür vardı. Onu görmüştüm internette. Onu da kullanabilirsiniz. Sarı kantaron, biberiye çayı çok faydalı olacaktır. Hiç canını sıkmayın. Sabah, öğlen, akşam birer fincan. Bugün ikisini karıştırdım. Bir program yapın şöyle haftalık. İnanın kendiniz de o kadar iyi hissedeceksiniz ki bir sarı kantaron. Aynı zamanda ruhen de kendinizi, moral olarak da kendinizi çok iyi hissedeceksiniz. Karabaş otu. Asla ihmal etmeyin. Mürver çiçeği ve şerbetçi otu. Bu saydıklarımı inşallah not almışsınızdır. Almamışsanız bile zaten video geri alıp notlarınızı alıp kendiniz bir program çizebilirsiniz. Dediğim gibi faydalı yorumlarınız varsa sizler de bırakabilirsiniz. Rabbim şifalar nasip etsin. Aman ha, dolandırıcılara sakın itimat etmeyin. Piyasada görüyoruz, duyuyoruz. Çok var. Mağdur edilmeyin. Bütün hastalara sebebi ne olursa olsun Rabbimden şifalar diliyorum. Meme kanseri için özellikle bunlar ama diğer kanser türleri için de kullanılabilir kürlerdendir. Sağlıcakla kalınız. Allah'a emanet olunuz.